Kılıçdaroğlu mu, Gül mü yoksa İmamoğlu mu? Millet İttifakı'ndaki adaylık krizinde yeni bilgiler ortaya çıktı.
Sürdürülebilirliğin de
İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in ben Cumhurbaşkanı adayı olmayacağım açıklamasının ardından basına dikkat çeken bir görüşme haberi düştü. Diriliş Postası'nın haberine göre Abdullah Gül, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayını belirleme sürecinde C H P'li isimlerle masaya oturdu. Joe Biden göreve geldikten sonra ilk olarak Amerikan Büyükelçisiyle görüşen on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün geçen hafta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu ile görüştüğü belirtildi. Söz konusu gizli görüşmeden sonra Millet İttifakı'ndaki adaylık denklemi baştan aşağı değişti.
Individual nation. Through democratic
Görüşme sonrası Cumhuriyet Gazetesi yazarı Mine Kırıkkanat'ın C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi hakkında can alıcı bir dosya bulunduğunu açıklaması dosya tehdidi olarak yorumlandı. Akşener'in sürpriz bir şekilde iki bin yirmi üçte yapılacak seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını açıklamasının da bu görüşmeden sonra gelmesinin dikkat çekici olduğuna vurgu yapıldı.
yıllardır beklenen.
Gül İmamoğlu ve Kaftancıoğlu görüşmesi sonrası kulislere adaylıkla ilgili yeni bilgiler de düştü. Abdullah Gül'ün Millet İttifakı adayı olmak istediği ancak henüz bu talebe olumlu bir yanıt alamadığı belirtildi. Kendi adaylığını kabul ettiremeyen Gül'ün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun aday olmasını istediği kaydedildi.
challenge that we will continue.